Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Penta Teknoloji'yi inceleyeceğiz. Penta'da son durum ne? Kısa vadede, orta vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında seksen yedi seviyesinden bir düşüş trendi başlatmış. Bu düşüş trendi iki bin yirmi üç yılının Mayıs ayına kadar devam etmiş ve burada kanalın kırılmasıyla birlikte güzel yukarı yönlü bir tepki hareketi. Bu tepki hareketi otuz dörtte sınırlanmış ve geçen sene yani iki bin yirmi üç ayının Temmuz ayından beri de net bir düşüş trendinde fiyat hareketlerini sürdürüyor ve hala da bu düşüş trendi şurada gördüğünüz alçalan kanal hareketinde fiyatların devam ettiğini görüyoruz. Özellikle son bir aylık süreçte de fiyatların ciddi manada hacimlerin düştüğünü ve şurada bir sıkışma gerçekleştiğini görüyoruz. Şimdi Penta tarafında genel olarak bakıldığında isteyen arkadaşlar burada özellikle kısa vadeli yani bir trade imkanı deneyebilir arkadaşlar. Özellikle şu anda on dokuz seviyesinde fiyat burada on sekizin üstünde kısa vadeli emaların on üç ve yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece ilk etapta yirmi yetmiş iki seviyesine doğru yükselişler görmemiz mümkün. Bu yirmi yetmiş yirmi bir seviyesinin üstüne kalırsa da zaten şurada gördüğünüz gibi buralardan da bir çıkış gerçekleştirmiş olacak. Düşüş trendini kırmasıyla birlikte ilk etapta yirmi altı yirmi yedi seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. O yüzden burada isteyen arkadaşlar risk alabilir. Anlık fiyat on dokuz on sekiz doksan diyelim. Özellikle ancak geri çekilmelerde on yedi elli bölgesini stop loss olarak kullanırlarsa trade eden arkadaşlar iyi olur. Ancak zaten diplerde biraz daha bir kademede alttan da alırım derseniz de burada da daha önce yaptığı bir destek noktası var. Fiyat zaten bir düşüşte bu seviyelere gelirse yani on altı elli on altı altmış bölgelerine gelirse burada orta ve uzun vade içinde yeniden alım gerçekleştirebilirsiniz. Kısaca burada risk alabilir. Önünde bir yirmi yetmiş direnci var. Direncin aşılması yükseliş hareketi devam edecektir. Özellikle yirmi yetmiş yirmi birin üstünde kalırsa şurada gördüğünüz kanalın kırılmasıyla daha önce yaptığı direnç noktasına yani yirmi altı yirmi seviyelerine doğru yükseliş yapması mümkün arkadaşlar. Bu seviyenin üstünde de kalabilirse orta ve uzun vadede tekrardan otuz dört elli yani burada düşüş sonrası yaptığı tepkinin zirve tepesine doğru, zirve noktasına doğru bir yükseliş görmemiz mümkün. Aslında Penta'da hedef fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Burası da kontrol noktası. Yok ben uzun vade tutacağım, tekrardan yükseliş beklentim var, şirkete güveniyorum diyenler kesinlikle bu direncin geçilip geçilmediğini takip etsin. Direncin geçilmesiyle birlikte yükseliş hareketi kaldığı yerden devam edecektir. En azından fiyatların şu şekilde göstereyim. Burada gördüğünüz gibi büyük bir düşüş vardı. Bu düşüşün düzeltmesine yani elli altmış bölgesine doğru sürmesi beklenebilir arkadaşlar. O yüzden orta vadede otuz dört elli iki kritik bir eşik. Bu seviyeye geçebilirse bunun üstüne yükseliş hareketi devam eder. Bu da bizi uzun vadede tabii ki elli altmış bölgesine götürür. Ancak ben Penta'da biraz daha kısa vadeli işlemlerin daha iyi olacağını düşünüyorum. Hala bir net bir düşüş trendini, düşüş trendini kırarsa da zaten bu seviyelere tekrardan gelecektir. Şöyle kısa vadede bakıldığında da arkadaşlar burada düşüş trendini kırmasıyla birlikte yirmi altı yirmi yedi seviyelerine çıkmayı başarırsa da zaten yüzde kırka yakın bir getiri sunmuş oluyor. Sadece burada düşüş trendini kırmayı denerse de yine yüzde onun üstünde bir getiri sunmuş oluyor arkadaşlar. O yüzden burada tercih sizin, isterseniz kısa vadeli, isterseniz uzun vadeli alım gerçekleştirebilirsiniz. Penta'nın zaten buradaki fiyat olarak uygun seviyelere gelmiş durumda. İsteyen bu seviyelerden alır, isteyenler geri çekilmelerde on altı on yedi bölgesine alım gerçekleştirebilir. Kısacılar burada alım yaparlarsa stop loss yapmaları iyi olur. Önünde tek bir engel yirmi yetmiş geçilirse yirmi bir seviyelerine doğru hareketin devam ettiğini görebiliriz. İsteyen bu seviyeden satabilir, yani yirmi yetmiş yirmi bir bölgesinden satabilir. Ancak kırılırsa düşüş trendi biteceği için hareket devam edecektir. Biraz daha izlemeniz iyi olur arkadaşlar. Ve devamında da yirmi altı seviyesinden satış yapabilir kısaca trade eden arkadaşlar. Orta vade uzun vade tutmak isteyen de yirmi altının üstüne tutup yine bu seviyeleri kontrollü takip edip satış gerçekleştirebilir. Devamında da bu seviyeleri geçebilirse ki ben ilk etapta buraların çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Biraz da temel taraftaki gelişmelere bakmak lazım. O zaman bu direncin geçilmesiyle birlikte bu yükselişin düzeltme seviyeleri olan elli altmış bölgesine doğru hareketin devamını bekleyebiliriz arkadaşlar. Bu dediklerim tabii ki de uzun vadede biraz daha kısa vadedeki hedeflere burada ilk etapta odaklanmak gerekiyor. Penta bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.